Merhaba arkadaşlar, Çiçeklerin Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bir de buralarda düğün var galiba. <laughs> Biraz ses gürültü geliyor. Ama çocuğu uyuttum, çekmek zorundayım. İnşallah telif hakkı yemeyiz. Ee, şöyle bakın, buz çiçeğim o kadar güzel olmuş ki arkadaşlar, ama çok susuz kalmış. Burası iki gündür aşırı derecede sıcak. Çok sıcak. Ee, inanın e, sıcaktan duramıyoruz. Şunun verigatalı yapraklarına bakar mısınız? Bu verigatalı buz çiçeği arkadaşlar. Şöyle de fuşya rengi çiçekleri oluyor. Çok güzel. Ay annem, sukulentler ayrı bir dünya arkadaşlar. Ayrı bir güzellik bunlar. Bunlar bakın ben kendime ekmiştim. Şu kızdan kışın çok sattım. Bakın pembe pembe olacak, renklenecek, biyelenecek demiştim. Arkadaşlar şöyle bir tane taş kaktüs. Bunların da çok güzel çiçeği oluyordu. Kocaman kocaman. Bakın bunları ilaçladım arkadaşlar. Hemen gördüm küllenmeyi. E, çünkü biraz gölgede kalmış. E, ilaçladım ve durdu. E, eğer hemen e, bir sıkıntı görüyorsanız bitkilerinizi ilaçlayın. E, gündüz ilaçlamıyorsunuz, akşam ilaçlıyorsunuz. Önden sulama yapıyorsunuz arkadaşlar bitkilerinizi. Bundan sonra ilaçlama yapıyorsunuz. Hiç sulama yapmadan ilaçlama yaparsanız hem bitkileriniz böyle leke leke olur. Böyle her yerinde ilaç, ilaç kalıntıları olur. Hem de yakabilirsiniz. En güzeli bolca sulayıp ondan sonra ee, şey yapmak arkadaşlar. İlaçlamak. Çok güzel olmuşlar ya. Muhteşemsin güzelliğim benim. Arkadaşlar çok büyüdü bunlar. Şu pikruzları kaçırmayın. Şöyle büyük pikruzlar var burada. İsteyenler varsa bu büyükler yetmiş beş T L'den satışta olacak. Şöyle şunlar elli T L. Şu kocaman kız yetmiş beş T L. Çok harika bir türdür arkadaşlar. Bu da, bunu da kaçırmayın ve kocaman. Bakın kocaman dediysem kocamandır. Bakın bir tane Lovely Rose'um var burada. Annem, kuzum benim. Bakın şu kızım var burada. elli T L. Burada kızlarım var arkadaşlar. yüz ellilik kızlar bunlar. Bakın yüz elli T L. Her rozeti yüz elli T L ve baya baya büyük. Şuradakileri kaçırmayın. Bunlar da pembeleşecek. elli T L, elli T L kaçırmayın. Rozetler elli T L, elli T L. Bakın büyüdüler. Burası da iki yüz T L'lik oldu artık arkadaşlar. Burayı da kışın renklenince <laughs> alırsınız. Ne diyeyim yani, burası ithal türlerde kocaman. Önceki videolarıma bakarsanız görürsünüz.
Eyvah. Bu da artık bakın kapanmaya geçmiş ayınım. Bu şu tam gül ağam. Bunu çok seviyorum arkadaşlar ben. Ben bunu kışın kaybetmiştim. Filiz ablam sağ olsun göndermişti. Birkaç tane vardı. İkisini sattım arkadaşlar. E, şu artık benim. Bunun bebeklerinden üretirsem çoğaltacağım. Tam bir gonca gibi gül oluyor arkadaşlar bu. Yeşil ama çok güzel renkte. Ay şimdi telefonu bırakıp oynayacağım. <laughs> Ay bu ne? Şu çok güzel kızarıyor. Şunlara bakın. Ay Allah'ım, şuraya daha toprak doldurmamışım. Şunu işaretlemiş. Ee, Sabiha abla, buna bakacağım tekrar. Sabiha abla bunu istemişti. Şu kızlardan alın arkadaşlar. Kaçırmayın, bakın çok güzel. Büyüdükçe fiyat artıyor. Daha fazla büyümeden alın. Ee, iki yüz elli T L'ye. Bakın şu da çok güzel bir kız. üç yüz T L'lik ürün ama bir dev arkadaşlar. Bayağı büyük ve simsiyah oluyor bu. Artık büyümeye geçtiği için bu, bu rengi aldı. Simsiyah oluyor. Şunu da alın derim. Buradakiler de şöyle bakın iki yüz elli. Şunlar çok güzel renk alıyor arkadaşlar. Çok güzel. Bakın baby finger'larım. Şöyle minima verigatalarım. Mesela şu minima kocaman bir tür. yüz ellilik boyutta isteyen varsa. Şöyle şu buna mı ait bilemedim. İsteyen varsa şöyle yetmiş beş T L'lik var. Bakın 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 anneleri görüyor musunuz kızlarım? Nasıl büyüdüler, şu ayrı bir güzel. Nasıl büyüyorlar. Bunların bebekleri olsun. İnşallah sizlere de çoğaltıp göndereyim. Ya da bebeklerinden alırım bir iki tane, böyle anaçları çıkartırım satışa. Öyle de olabilir. Yani çok güzeller, çok. Benim için çok çok özeller. Şu da verigatalı bir tür arkadaşlar. Şu iki yüz elli T L'ye çok güzel pembeleşen bir tür. Şundan farklı bu. Farklı bir tür. Ay ay ay. Murasaki'min yaprağına bakın. <laughs> Ay elhamdülillah. Bakın Murasaki pespembe olan bir tür. Şu türün şöyle yaprağından bebek vermiş. Hatta kalp şeklinde çıkmış ya. Yaprağa bir bakar mısınız? Bunu çok seviyorum. Şu çok güzel etli bir tür. E, Huspinklerime bir bakar mısınız? <laughs> Bildiğiniz on beşlik saksıya olacak neredeyse. O kadar büyümüş arkadaşlar. Huspinkler kocaman kocaman dev olmuşlar. on beşlik saksı boyutuna gelmişler. P H'ıma bakın. Renklenecek. Pink Donna nerede benim? Bir ona bakmam lazım. Pink Donna'm kaybetmiştim arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, Pink Donna'mı arıyorum. Pink Donna'mı arıyorum.
Acaba nerede? Bakın arkadaşlar, bir şey göstereceğim. Benim anaç lavli roslar da artık büyümeye başladı. Evet, burada bir, bir zararlımız var. Bakın bu Sion variegata arkadaşlar. Muhtemelen yapraklarını bir kurt gelmiş, giymiş. Hemen ilaçlamak gerekiyor. İlaçlamam lazım. Çok güzel. Ee, şu bir şeyin varigatasıydı ama çok güzel olmuş. Kurtçuk gelmiş buraya. Ya da bir şey, kuş falan didaklamış da olabilir. Çok güzel olmuşlar. İsteyen varsa pembe grapto büyük yüz T L arkadaşlar. Ayniumlarım bakar mısınız? Bebeklemiş. Çok güzel renk alıyor. Oy, dev dev. Bakın arkadaşlar, dev yani. Kocaman. Maşallah barekallah. Kocaman kızlar. Şunlar, şunların e, tekrar rozetleri var arkadaşlar. Satışta isteyenler varsa şimdi onu göstereyim. Şöyle bakın, burada yüz ellilik. Bunlar çelikten ekmiştim. Tırnaklarım kusuruna bakmayın, toprakla uğraşıyorum. yüz ellilik boyutları var. Bakın şunlar yüz elli idi. Ee, şu e, şeyin hmm, Sabiha ablanın ayırmıştım. Buradan da isteyenler oldu. Söküm yaptım arkadaşlar. Şunlar yetmiş beş T L. Şunlar yüz elli T L Aynium. Şunlar yüz elli T L. Ve şu görsele bakar mısınız? Hepsi büyüdüler. Maşallah barekallah. Şu dev pikruzumu görüyor musunuz arkadaşlar? Kocaman kız oldu. Ay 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 ay. P H'larım. P H'larım var. Pink Donna'mı da bulursam. Pink Donna'larım. Benim Pink Donna kıpkırmızı oluyordu. Acaba şu saksılara mı diksim ee, diye bakıyorum da. İnşallah oradadır kendileri diye düşünüyorum. Burası dolmuş taşmış arkadaşlar, bakar mısınız? Seradan seçimler oldu arkadaşlar. Eğer e, seradaki bitkileri almak istiyorsanız e, sera videomu kontrol edin. Oradan almak istediklerinizi alın. Çünkü çok çok uygun fiyatlıydı. Kaçırmayın derim arkadaşlar. E, vallahi harika. Bakın pıtırcıkları görüyor musunuz? Böyle arasına perle dikeceksiniz. Etrafına pıtırcık dikeceksiniz. Muhteşem görünüyor. Muhteşem. İstediğiniz türler varsa işaretleyin arkadaşlar. Böyle küçükken set hazırlamamı isterseniz bir beş yüzlük set hazırlarım yirmi beş T L ve üzeri. İçinde yarı özeller bulunmak kaydıyla ne varsa koyuyorum. Önceden de biliyorsunuz zaten benim e, tepsilerimi dolu dolu koyuyordum. beş yüz T L'ye e, başlangıç seti isteyenler varsa e, koyarız arkadaşlar.
Bin bir surat. Aa, bin bir suratım mı? Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Kaybetmiştim. Bakın buradan çıkmış. Demek ki kendime de bir küçük rozet ekmişim ve buradan çıkmış. Çok güzel oluyor bin bir surat. Şuraya bakar mısınız? Doldu. Maşallah barekallah. Doldu doldu taştı. Şunlar kıpkırmızı oluyor arkadaşlar. Şu verigatalı ürün çok güzel oluyor. Şunlar da lila mor e, karışık renkteler. Muhteşemler. Arkadaşlar kaçırmayın. Kaçırmayın. Bu güzel kızlarım. Daha bakın bunda bebek yok. Çünkü zamanı geçti arkadaşlar bu. Anca sonbaharda patlatır bebeklerini. Firetim. Bakın burada da var bir buz çiçeğim. Şu çok güzel oldu. Şu şukur arze. Bakın burada da var. Onların burada yetmiş beş T L'lik olanları, yüz T L'lik olanları da var boyutuna göre. Evet arkadaşlar. Şuraya bakalım. Ay şuraya atmışım ya. Bakın harika bir renk alma. Böyle bir şey yok. Çok güzel renk alıyor. Şunlar falan yüz T L arkadaşlar. Kaçırmayın. Köklü bitkiler. Şöyle göstereyim. Bakın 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 köklere. Susamışlar yine. Sulamam gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle olsun. İkinci bir video olarak belki yayınlarım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum. Şu güzelliklerime şöyle doya doya bakın.